Hiçbir zaman Yaradan'a deme neden. Şu 9 nasihat günlük hayatında sana öyle fayda verecek ki şaşarsın dostum. 1. Mutluluk istiyorsan namazını aksatma. Bismillah de, her vakit bulduğunda kıl lütfen. 2. Yüzünde yara bere olmasın, nur istiyorsan inan teheccüde kalk. Gece yarısı namazı yani. 3. Huzur istiyorsan Kur'an'ı ağır ağır oku. Her gün bir sayfa oku. Unutma, Rabbim Türkçe de biliyor. Lütfen sen oku. 4. Sıhhat istiyorsan oruç tut. Haftada bir olmuyorsa ayda bir dene. Bak, inan süper faydasını göreceksin. Mutluluk istiyorsan istiğfara devam et. Hani Peygamberimiz her gün 70 kere tövbe estağfurullah dermiş ya. Bu sözü diyelim, unutmayalım. Bizler Peygamber Efendimiz'den daha temiz kalp sahibi değiliz. Lütfen. 6. Üzüntüsüz olmak istiyorsan duaya devam et. Rabbimiz ne diyor? Duanız olmasa benim yanımda kıymetiniz olmaz diyor. Lütfen. Dilimize en kolay dua şu. Allah'ım beni, annemi, babamı, ailemi, ülkemi koru. Tüm insanlığa feraset ver. 7. Şiddete maruz kalıyor ve yok olmasını istiyorsan bu şiddetin, ki bu tecrübe edilmiş kesindir, La havle ve la kuvvete illa billah de. 8. Bereket istiyorsan ailene ve sevdiklerine bol bol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onun temiz pak ehli beytine salavat getir. Yani kısaca Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve son olarak 9'u da şöyle paylaşalım. Yorulmadan iyilik yapmak istiyorsan bu dinlediğin benden nasihatı saklama. Herkesle paylaş. Sevdiklerini anlat. Sevdiklerin tüm dostların istifa etsin. Unutmayalım. Kim Allah Celle Celaluhu ile olursa Allah Celle Celaluhu de onunla beraberdir. Kim Allah Celle Celaluhu severse Allah Celle Celaluhu da onu sever. Hani bir şey de paylaşayım, bilir misiniz? Ayetel Kürsü'yü ezberleyelim ve günlük rutin hayatımıza sokalım. Kim onu her gün okursa onun ile cennet arasında sadece ölüm vardır. Keşke bu bilgi dünyayı dolaşsa. Amin, amin, amin.